Evet, gece bülteninde konuklu bölümümüz başlıyor. Bu gece bir konuğumuz değil, iki konuğumuz var. Her ikiniz de hoş geldiniz. Tanıtacağım sizlere kendilerini. Efendim, Derinlere Saygı Dalışı Topluluğu, Türkiye'nin derinlerindeki kültür ve tarih zenginliğini hatırlatmak ve unutturmamak için çalışıyor. Tarihin yoğunlaştığı bölgelerde dalışlar gerçekleştiren bir ekipten bahsediyoruz. Bunu neden yapıyorlar? Daha önce neler yaptılar? Gokhan Karakas ve Özlem Murteza bizimle birlikte. Hoş geldiniz yeniden gece bültenine.
Hoş bulduk.
Evet, nereden çıktı bu fikir? Birazcık topluluğu anlatır mısınız size öncelikle?
Çok teşekkür ediyorum. Sualtı ile ilgili bir konunun işlenmesi bize çok büyük gurur verdi öncelikle. Birkaç yıl önce tarihe duyarlı birkaç arkadaşımızın bir araya gelerek Çanakkale bölgesinde yaptığı dalışlarla oluşan bir fikirdi. 2013 yılında. Topraklarımız o kadar zengin ki tarihsel açıdan ama suyun altında da çok gizli bir tarih var ve kamuoyunun, Türk kamuoyunun pek bilmediği bir tarih olduğunu biz zaten farkındaydık. Bunu kamuoyuna anlatmak için bir çaba içine girdik. Bu çaba da bize Derinlere Saygı Dalışı topluluğunu oluşturmak için fikir verdi. Ve 2015'te de örgütlenmemizi tamamlayarak artık faaliyetlerimizi bir sivil toplum çatısı altında sürdürmeye başladık.
Kaç kişisiniz? Hangi meslek gruplarından oluşuyor gruba katılım?
Evet, biz çok farklı mesleklerden oluşan 50 kişi kadarız. Akademisyenler, hukukçular, doktor, gazeteciler, hatta yine sağlık sektöründen önemli insanlar, bizim üyelerimiz, Anadolu'yu seven, Türk tarihine sahip çıkacak ve bizimle birlikte aynı ortak noktada buluşabilecek herkesi de davet ediyoruz.
Siz ne zaman katıldınız ekibe? Kuruluşundan bu yana mı?
Yaklaşık bir yıl oldu ben de katılalı. Gruptaki tek bayan dalıcıyım. Bununla da oldukça gurur duyuyorum. Özellikle Türk kadınını temsil etmenin vermiş olduğu bir gurur var. Etkinliklerimiz çok güzel şekilde devam ediyor. Umarım bundan sonraki etkinliklerde de adımızı, sesimizi geniş kitlelere duyurma imkanı bulabiliriz.
Neden tek kadın var? Hemen <laughs> burada şey yapayım. Azmış.
Aslında ben bu etkinliğin içerisinde bulunarak biraz da Türk kadınlarını ve özellikle de genç kızları dalış sporuna biraz daha ilgi duymalarını ve daha yüksek katılım sağlamaları için bir mesaj vermek istiyorum. Yani hani çok tanıtılmadı, belki de dalış sporu çok bilinmiyor. Bu vesileyle biz de hani bu sporu tanıtarak, sevdirerek evet biraz da katkı sağlamaya çalışıyoruz.
Katkı sağlamış olacaksınız. Şimdi izleyicilerimiz hatırlarlar, bir habere yer vermiştik.
Bayağı oluyor. Siz şimdi Evet.
14 Ekim'de.
Tarihi bu adadan bahsediyoruz değil mi birlikte? Evet, o yüzden tarihte şaşırmayayım. Şimdi İstanbul Maltepe açıklarında 1010 yılındaki büyük deprem sonucu batan bir ada söz konusu. Bu batık adaya bir dalış gerçekleştirdiniz siz. Oldukça ilginç. Biraz anlatır mısınız?
Evet. Öncelikle biz adayı keşfetmedik. Ada 1936'dan beri tarihi kayıtlarda yer alıyor. Fakat biz adanın dijital olarak ve günümüz teknolojisini kullanarak en iyi görüntülemesini yaptık. Daha önce de buraya, adaya dalışlar yapılıyordu ki bu yöre halkı burayı çeşitli isimler, Manastır Kayalıkları gibi isimlerle adlandırılarak zaten bildiklerini kanıtlıyorlar. Fakat biz 14 Ekim'de yaptığımız dalışla, detaylı iki dalışla bir saate yakın görüntü çektik. Adanın suyun altında 4-8 metre derinlik arasında değişen bölümlerini görüntüledik. Katman katman da depremin izlerine rastladık. Bizans tarihçisi büyük usta Semavi Eyice Hoca'nın da kayıtlarında yer alan Vordonisi Adası. Vordonisi Adası 1010 yılındaki büyük Bizans depreminde sular altında kalan bir ada. Hatta İstanbul'un 10. adası. İstanbul Prens Adaları'nı 9 ada olarak tanımlanırken Vordonisi 10. adası olarak günümüzde bize de şaşırtıcı bir bilgi veriyor. Bu da işte bizim manifestomuza çok uygun bir sembol olarak düşünüyoruz. Çünkü tarihimiz gerçekten çok zengin. Tarihimizi kamuoyuna ne kadar çok iyi anlatabilirsek o oranda da sahip çıkılacağını düşünüyoruz.
10 Kasım için bir projeniz var.
Evet.
Biraz bundan bahsedelim dilerseniz.
Evet. 10 Kasım için de Maltepe Belediyesi'nin katkılarıyla Atatürk'ü anmak için harekete geçtik. Güzel de bir planlama yaptık. Atamızı en iyi şekilde anmak ve mirasına sahip çıktığımızı kanıtlamak için suyun altında ve suyun üstünde de İngiliz ressam Ned Pampillion'un yaptığı Atatürk'ün gözleriyle satığa çıkmayı planlıyoruz. Burada vereceğimiz mesaj da 10 Kasım'ın bizim için ne kadar önemli bir tarih olduğunu ve Atatürk'ün hala ilke ve inkılaplarıyla içimizde ve toplumumuzun her kesiminde yaşatıldığına dikkat çekmek.
Heyecanlanıyor musunuz bu proje için?
Her projemizde biz çok heyecanlanıyoruz aslında. Çünkü derinlere indiğimizde özellikle şehitlerimize, bu vatan topraklarını korumak ve savunmak için canlarını seve seve feda eden atalarımızın ruhlarını yad etmek, onlara duyduğumuz şükran ve minnet borcumuzu ödemek için zaten biz bu dalışları gerçekleştiriyoruz. Bütün grup üyelerimiz zaten her dalışta sonsuz bir heyecan duyuyoruz. Yani Bunlar çünkü hem tarihimizin hani su altındaki kültürel zenginliklerimizi tanıtmanın yanında şanlı Türk bayrağımızı da gururlandırmanın, dalgalandırmanın gururunu yaşıyoruz her seferinde.
Peki şimdi şöyle de bir durum söz konusu. Aslında açılışta dedik ki deniz altında işte temizleme gibi bazı faaliyetlerde de bulunuyorsunuz. Bunda bulunmasanız da yani deniz altındaki kirliliği görebildiğinizi, sıkça görebildiğinizi hatta tahmin ediyorum.
Evet.
Yani devamlı temizlemek için orada değilsiniz tabii ki de ama deniz altındaki kirliliği sıkça görüyorsunuz.
Evet, değil. Evet.
Nasıl durumumuz?
Pek olumlu şeyler söyleyemeyeceğim. Marmara'yı hızla kaybediyoruz. Marmara sınırları tek ülkeye ait tek deniz yerkürede. Yani o kadar önemli bir misyonu var ki aslında Marmara'nın ama biz adada yaşayan Sergio Ekşiyan abimizin önderliğinde yaptığımız dalışlarda çuval çuval molozlar bulduk. Yani insanlar havuzlarını kırmışlar, marleylerini, parkelerini denize atmışlar. Bu kadar hoyrat kullanıyoruz Marmara'yı. Yine bir can alıcı bir şey daha var. Marmara'daki mercanların öldüğünü gözlemledik. İstanbul Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi'nin öncülüğünde yapılan dalışlarda. Bunun için çabalayan birkaç insan var. Onlarla birlikte hareket ediyoruz. Görüntülenmesine, zaman zaman da çıkartılmasına yardımcı oluyoruz. Ama bizim amacımız bunları kamuoyuna anlatmak, atılmamasını sağlamak. Buket Hanım, onu atıldıktan sonra onu satığa çıkartmak o kadar zor ki. Ya o kadar büyük bir iş gücü ve iş saati gerekiyor ki mesai yetmiyor. Ve gitgide de Marmara'yı kaybediyoruz. Bunu kamuoyuna ne kadar doğru anlatıp Marmara'yı koruyabilirsek de misyonumuzun tamamlamış olacağımızı düşünüyoruz.
Hayır, niye atıyoruz ki acaba? Gerçekten işler acısı. Bakın nasıl açıklamalar yapıyor. İşte Mars'ta su bulmuştuk ama artık yok olmuş galiba.
Evet.
Adamlar gelecek nesiller için Mars'a gitme planları yapıyorlar. Dünyada yaşam yok olursa vesaire diye böyle işte araştırmalar var. Biz burada denize hala moloz atıyoruz. Gerçekten biraz bilinç lütfen. Hani burada da yeri gelmişken bunu söyleyelim. Denize bir şey atılmaz efendim, çöpe atılır. Şimdi Çanakkale Savaşları'nın 100. yılında yaptığınız bir dalış söz konusu. Bu da çok ilgi çekici. Yanınızda zannediyorum yabancı misafirler de vardı.
Evet, Çanakkale'nin 100. yılı nedeniyle Avustralyalı 3 Deniz Kuvvetleri mensubuyla birlikte dalış yaptık. Bizim deniz kuvvetlerimiz de çok vizyonu geniş davranarak bize çok yardımcı oluyor. Hatta bütün dalışlarımızda deniz kuvvetleriyle birlikte hareket ediyoruz. Onlara da teşekkür ediyoruz. Bu sene yaptığımız dalışta da Çanakkale'nin 100. yılı nedeniyle 3 Avustralyalı askerle Çanakkale'de Lundi batığına daldık. Ekrandaki görüntü o. Çok heyecanlandılar. A6 gemisiyle yaptık dalışı. Müthiş bir adrenalin salgıladılar. Avustralya'ya gittiler. Günlerce biz sosyal medyadan takip edebildik.
Bizi konuştular, bizi anlattılar. Türkiye'nin tanıtımına da çok pozitif katkı sağladı bu dalışımız. İki ülkenin deniz kuvvetlerinin bir arada olması, sivil dalgıçların buna önderlik etmesi ve üç ülkenin Yeni Zelanda, Avustralya ve Türk bayrağının aynı platformda açılması çok büyük gurur verdi hem onlara hem bize.
Kültüre, tarihe sahip çıkabiliyor muyuz? Daha fazla sahip çıkmak için neler yapmamız lazım? Böyle kafanızda projeler var mı ekip olarak?
Evet var. Bundan sonra da yine bir suyun altındaki tarih mottosuyla hareket ediyoruz ama karadaki tarih de bizi çok ilgilendiriyor. Çünkü Akbaş Şehitliği'ne gidip şehitlerimiz için dua okuduk. Halep vapuruna daldıktan sonra Akbaş Şehitliği'ne de gittik. Bunun için de yine 2016 yılı içinde düşünüyoruz, Barbaros Zırhlısı'na dalma planımız var. Barbaros Zırhlısı biraz daha derinde olabilir, dalış limitlerini zorlayabilir ama daha yakın bir limitte biz Barbaros Zırhlısı'nı dalacağız, anacağız. 2016'daki planımız bu. Dumlupınar'ı hiç unutmayacağız mesela ya da Atılay Denizaltısı'nı hiç unutmayacağız ya da bir sürü batığımız var. Bu şehitlerimizi kamuoyuna hatırlatmak için vakti geldiğinde sürekli projeler üreterek anma programları düzenleyeceğiz.
Size katılmak için son olarak bunu da sorayım. Ne yapmak gerekiyor? Kriterleriniz var anladığım kadarıyla. Seçici de bir topluluktan bahsediyoruz. Ancak böyle ilgisini çeken izleyicilerimiz olabilir. Katılmak isterlerse ne yapabilirler?
Aslında şöyle, dalıcı olmaları yeterli bizim için.
Türkiye Sualtı Sporları Federasyonu'ndan bir dalıcı kimliği edinmiş olması yeterli.
Bağlı, evet, olmaları yeterli. Aslında hem su altında ve su üstünde, karada da bize yardımcı olabilecek gönüllü arkadaşlara her zaman ihtiyacımız var. Özellikle ben bayan dalıcıların biraz daha buna ilgi göstermelerini bekliyorum. Biz aramıza yeni bayan dalıcılar da eklemek ve katmak istiyoruz. Bu sayede programımız vasıtasıyla da hem bunun mesajını da vermiş olalım hep beraber.
Evet, bir kadınla olacak iş değil.
Davet edelim. Evet.
Koskoca grup var, 50 küsür kişi.
Evet, çok eksikliğini hissediyoruz.
Sadece bir hanımefendi var arada. Sizden de son olarak katılmak isteyen ne yapabilir? Burada bir davet, bir çağrınız var mı?
Evet, biz sportif dalış limitlerini asla aşmıyoruz. Heyecan aramıyoruz. Amacımız tarihi anmak, şehitlerimize ve tarihimize sahip çıkmak. Onun için Türkiye Sualtı Sporları Federasyonu da bizi sürekli destekliyor. Yeterli bir dalıcı kimliğine sahip, tarihe, denize meraklı, denizi seven, sualtı kültürünü biraz daha fazla içinde yaşamak isteyen herkese kapımız açık. Ayrıca karada da bize yardımcı olmasını istediğimiz çok insana ihtiyacımız var. En azından kara ekibinde yer alması için de onlara çağrı yapıyoruz.
Her ikinize de çok teşekkür ediyorum efendim gece bültenine katılmanız için. Sizinle birlikte kısa bir ara verelim.